Biraz kadınları konuşacağız. Erkek dinleyicilerimiz de var. Bakalım neler konuşacağız. Hilal Genç.
Evet. Ben de öncelikle herkese hoş geldiniz diyorum. Ayağınıza sağlık. Bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum. Ee, bugün burada toplanmamızın sebebi e, yazan kadınlar olmak ve yazmak üzerine konuşmak için toplandık. Ee, arkadaşlarımın söylediklerine şöyle artılar getirmek istiyorum. Ben öncelikle e, kendimi tanıtayım. Ben de iki çocuk annesiyim. Aslen Trabzonlu ama Samsun doğumluyum. Doğma büyüme Samsunluyum. Ee, yazma serüvenime nasıl başladım? Yazma serüvenime çok küçük yaşlarda defterlerin arkalarına, kitapların kenarlarına, bulduğum küçük blok notlara yazarak, işte zamanlı zamansız ortamlarda işte aklıma gelen ufak tefek şeyleri notlar alarak başladım. İlerleyen yıllarda baktım ki bu notlar çoğalıyor, yazdıklarım çoğalıyor, işte her yerden not kağıtları çıkıyor falan. Yaşım ilerledikçe kendime bir ajanda ve bir kalem hediye ederek ve bu yazdıklarımı bir yerde toplayarak başladım. Ve gördüm ki o defterin başına oturduğumda, kalemi elime aldığımda kendime bir dünya yaratıyorum. İfade etmek istediklerimi, anlatmak istediklerimi, üzüldüm, işte kızdım, sinirlendim, ne yaşadıysam kimseye hesap vermeden, kimseyle bir sorgu altında kalmadan duygularımı özgürce paylaşabiliyorum kendim, kendi adıma. Yazmanın beni mutlu ettiğini gördüm ve yazdıklarımı çoğaltmaya başladım. E, bu anlamda da e, şu anda bizi burada dinleyen ve daha sonra izleyecek olan tüm kardeşlerimize, gençlerimize, çocuklarımıza şunu söylemek istiyorum. Yazmak bir insanın sahip olabileceği en büyük özgürlüktür. Kendinizi nasıl ifade etmek istiyorsanız o şekilde ifade edebilirsiniz. Kimse size bunu niye böyle yazdınız, bunu niye böyle yaptınız diyemez. İçinizdeki her şeyi özgürce o kağıda dökebilirsiniz ve ilerleyen yıllarda o kağıdı elinize alıp baktığınızda kendinizde oluşan gelişimi de yazdıklarınızdan e, görebilirsiniz. Ben o zaman böyle hissetmişim ama şimdi böyle hissediyorum. Böyle düşünmüşüm ama şimdi böyle düşünüyorum diye kendinizi de sorgulayabilirsiniz. Yazmak çok güzel bir şey. Kendinize her gün bir on beş yirmi dakika ayırıp duygu ve düşüncelerinizi, ne hissettiğinizi yazabilirsiniz veya bunun mutlu edeceğini göreceksiniz kendinizi. Nacizane tavsiyem.
Terapi gibi diyorlar ya yazmak için.
Aynen, ücretsiz terapi, evet. Sonra arkanızdan dedikodunuzu yapan da olmaz çünkü okuyan olmadığı için kendi kendinizle baş başa kalıyorsunuz. Onun dışında kadın yazar olmak e, nedir? Onun için burada toplandık. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. E, dünyanın yaratılışından, insanların yaratılışından beri Erkek egemen ve eril bir dünyada yaşıyoruz. İşte dünyanın bütün kurallarını koyan, kanunlarını koyan erkekler. Bizler de kadınlar olarak bu alanda var olmak için daha fazla çaba sarf ediyoruz. Kendimizi gösterebilmek için daha çok çalışmamız gerekiyor her alanda. Tam bu noktada da kadın yazar olmanın e, önemini e, vurgulamak istiyorum. Bu çok önemli çünkü susturulmuş kadınların sesi olabiliyorsunuz. Duygu ve düşüncelerinizi ifade edebiliyorsunuz. Başkaları adına e, yazımlar, sunumlar yapabiliyorsunuz. Bir, yani susturulmuş bir kadının sesi olabiliyorsunuz en azından. Bunu erkekler yapmıyor anlamında demiyorum ama kendi hem de hem cinslerimizin sesini daha iyi duyurabildiğimizi düşünüyorum. Benim bir şiir kitabım var. Düz yazılarım, denemelerim, öykülerim de var. İnşallah bir öykü kitabı da çıkaracağım yakında. Ama şunu da söylemek istiyorum. Bir şiir kitabı yazınca, mesela bir öykü, öykü roman yazınca, bir cinayet romanı yazdınız mesela. Kimse sizin o cinayetteki katil olduğunuzu düşünmüyor. Ya da işte o cinayete ortak olduğunuzu düşünmüyor. Ama bayansanız ve bir şiir kitabı yazdıysanız o şiirlerin içindeki her şeyi sizin yaşadığınızı düşünüyorlar ve böyle sorularla muhatap kalıyorsunuz. Hani daha duygusal bir kitap olduğu için.
Maalesef.
Yani o şiirlerin hepsini benim yaşadığımı düşünüyorlar. Öyle bir şey yok. Her yaşadığımı yazmıyorum, her yazdığımı da yaşamıyorum tüm arkadaşlarım gibi. Bunu bir belirtmek istiyorum. Onun dışında e, şunu da söylemek istiyorum, yani parantez içerisinde. E, yazar sıfatının e, önüne kadın betimlemesini getirmenin sebebi bir ayrıştırma ise ben bunu kesinlikle kabul etmiyorum. Çünkü yazı yazmanın bir cinsiyet meselesi olduğunu düşünmüyorum. Yazmak bir yetenek ve duygu işidir. Dolayısıyla yazı yazmanın bir cinsiyeti yoktur diye düşünüyorum. Ee, onun dışında da e, kadın yazar olmanın en büyük zorluklarından birini şöyle söyleyip de noktalamak istiyorum. E, ben ha, ben sabah kalktığımda bana hazırlanmış bir kahvaltı sofrasında kahvaltımı yapıp, elime Nescafe fincanımı alıp, bana ayrılmış bir odada özel masa başında bilgisayarımın karşısına oturup bütün dünyayla ilişkimi kesip orada bir şeyler yazmıyorum erkek arkadaşlarımız gibi.
Süreniz var, devam edebilirsiniz.
Çünkü öyle bir lüksümüz yok bizim. Biz kadınız, biz anneyiz, biz eşiz. Çalışıyorsak çalışan bir bireyiz. Hepsini yapıp, herkesin gönlünü yapıp arta kalan zamanda bir şeyler yazmaya çalışıyoruz. Bu anlamda da bizim yazdıklarımızın daha önemli ve değerli olduğunu düşünüyorum. Topu burada bırakıyorum erkek arkadaşlarımıza.
Ve, ve sizi şunun için de tebrik etmek istiyorum.
<laughs>
Hiç otosansür kendinize uygulamayıp özgürce yazdığınız için. Hani o ne der, bu ne der, toplum ne der.
Evet, kesinlikle öyle bir...
Hep bir baskı var ya kadınların üzerinde.
Zaten hayır hayır zaten e, yazmanın güzel tarafının da burada olduğunu düşünüyorum. Yani yazmak bir insanın sahip Olabileceği en büyük özgürlük alanı. Yani orada bir kağıt, bir kalem ve siz baş başasınız. Yani orada size kimse müdahale edemiyor. Yani ister sövün, ister sayın, ister kızın. Yani bunlar sizin duygu ve düşünceleriniz. Ha, yayınlarsınız, yayınlamazsınız. Okunur ya da okunmaz. İşte ya da yayınlanmaya değer görülmez. Onlar ikinci sırada ama o anda siz bütün özgürlüğünüzü yaratıp orada farklı kapılar açıyorsunuz ve kendinizi ifade ediyorsunuz. İşte tam da bu yüzden de gençlere buradan seslenmek istiyorum. Öncelikle okuyun, okuyun, okuyun. Okumak çok önemli. Çünkü bizler bu kitapları okurlara ulaşsın diye, birileri okusun diye yazıyoruz. Bu anlamda çok önemli. İkincisi de okumak, yani dünyayı, bizi, geleceğimizi kurtaracak olan şey okumak ki yani son zamanlarda sizin dediğiniz gibi okuma oldukça azalıyor. Lütfen okuyun ve okuduğunuz kadar da lütfen yazın.
Evet. Tuğba Hanım.